Öncelikle herkese hoş geldiniz diyorum. Mikrofonda bir sorun var, sesim yeter diyordum ki mikrofon geldi. Rasim'in dostları, sevenleri, ikimizin çok sevgili arkadaşları, tiyatro severler, yine kitap severler, sanata gönül verenler, herkese öncelikle hoş geldiniz diyorum. Bugün aslında keşke böyle bir projede tek başıma olmasaydım. Keşke. Kusura bakmayın, zaman zaman biraz hassaslaşabilirim. Ama yaptığım işten Rasim'in ruhunun huzur duyduğuna inanıyorum öncelikle. Huzurlu olacağına inanıyorum. Burada kitap çıkalı 1,5 ay oldu. Sizlerle bizleri bir araya getiren öncelikle D&R yetkililerine de çok teşekkür ediyorum. Bu ilk buluşmamız, kitabın ilk tanıtımı. Bilenleriniz vardır, bilmeyenleriniz vardır. Yaklaşık bir ay önce annemi de kaybettim. İzninizle maskemi takıp konuşacağım. Çünkü doktor arkadaşlarım da bağışıklık sistemimin biraz düşük olabileceğini stres ve üzüntüden söylüyorlar. Bunun için izninizle maskemi takıyorum. Sesim gür çıkıyor. Sorun olmayacaktır. Şimdi çok fazla uzun konuşmak istemiyorum. İnsanın hiç beklemediği bir anda başına gelebilen bir şey ölüm. Benim de başıma geldiğinde ve sevdiğim adamı gözlerimin önünde kaybettiğimde, ona kalp masajı yapmak zorunda kaldığımda hayatın belki de ikinci dönemi başlamıştı benim için. Yazıyordum sosyal medyada, rahatlıyordum. Bunları yazarken bazı gazeteci arkadaşlarım bana dediler ki, Esra, kalemin çok güzel, sadece sen değilsin bu acıyı yaşayan. Eşini kaybeden, çocuğunu kaybeden, anne babasını kaybeden pek çok insan var. Sen bunu kitaplaştır. Yazmaya devam ettim. Sonra düşündüm, kitap yazayım, evet. Ve yine sonra düşündüm, dedim ki ben kitap yazayım ama Rasim'in bursu var. Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği, Rasim Öztekin Tiyatro Bursu. Ben bu bursa yazarlık gelirini bağışlayayım. Rasimciğimin, Rasim'imin adını da yaşatayım. Kitabı yazmaya zannediyorum Haziran ayında, yani Rasim'in Mart 8'de kaybetmiştim. İşte birkaç ay sonra başladım. O zaman hayatımda Yazdığımda yanımda köpek oğlumuz Diego da vardı. Sonra Diego'yu da uğurladım yolculuğa. Böyle bir süreçte ben yine yazmaya devam ettim. Yazmak acılarıma merhem oldu. Sonra kitap sizlerle buluştu. Kitabın içinde ne var? Kısaca onu söyleyeyim. Kitap sadece Rasim'le benim aşkımı anlatmıyor. Aslında kitap 35 yaşından sonra insanların da aşk bulabileceğini anlatıyor. Kitap aslında evliliğin aşkı öldürmediğini anlatıyor. Kitap bizim çünkü aşkımız evlilik sırasında herkesin korktuğu gibi büyümedi, tam tersine küçülmedi, tam tersine büyüdü. Sevgimiz daha derinleşti. Sordular bana biraz önce meslektaşlarım, gazeteci arkadaşlarım, Rasim Bey sizin için neydi diye. Rasim benim için her şeydi. Bazı ilişkimize tanıklık eden dostlar var, bilirler. Rasim benim eşim, sevdiğim adam olmanın dışında bazen benim gözümün içi gibi hastalandığı zamanlarında baktığım çocuğumdu. Bazen babamdı. Sevgisiyle, şefkatiyle. Bazen Rasim benim en iyi arkadaşımdı. Her gün biz Rasim'le kahvaltı sonrası çay, sonra kahve içerken, her yemek sonrası da çay içerken sohbet ederdik, dertleşirdik, dedikodu yapardık. Rasim her şeydi. Kitap şunu anlatıyor. Aslında 20-35'li yaşlardan sonra da siz aşkı bulabiliyorsunuz. Bizim de hayatımızda şöyle günler oldu, işsizlik oldu. Bizim de hayatımızda ekonomik sorunlar çektiğimiz günler oldu. Bizim de hayatımızda yine Rasim'le hastalığın gölgesinin düştüğü günler oldu. Biz tüm bu günlerde, zorlu günlerde biz birbirimize kenetlendik. Biraz da olumlu düşüncenin gücüne, imajinasyona, meditasyona sığındık. Hayata olumlu baktık. Bu açıdan baktığınızda bizimki bir aşk öyküsü kitabı olmanın yanı sıra yaşanmış bir kişisel gelişim öyküsü de diyebiliriz. Hastalığa rağmen iyileşmeyi düşündük. Hayatımıza yokluklardan bereketi çektik. Pek çok şeyi yaptık. Bunların hepsi kitapta var ve kitabın gelirini de, yazarlık gelirini de Rasim Öztekin Tiyatro Bursu'na, Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği Rasim Öztekin Tiyatro Bursu'na bağışladık. Şimdi şöyle çok uzun konuşmayacağım. Belki en son imza törenine geçmeden sorularınız varsa yanıtlayacağım.
Bazı kişileri Rasim için hem sanat yaşamında hem de aile yaşamımızda çok yeri olan bazı kişileri çağırmak istiyorum. Şimdi kitapta her yerde onlar var. Baktım 35 bölümde Cansın Akoral var. Cansın Rasim'in çocukluk arkadaşı, kardeşi. Cansın ve Semra Akoral çifti bizim Rasim'in bana evlendiği günde bize tanıklık edenler. Cansın ve Semra Akoral Rasim'le benim nikah şahidim. Rasim fenalaştığında hastanede başucumda gördüklerim. Rasim evde kalbi durduğunda gelin diye feryat edip yanıma koşanlar. Ben şimdi Semra ve Cansın Akoral dostlarımızı çağırıyorum.
Merhaba herkese, hoş geldiniz. Esra'nın anlattığı birçok olayın içindeydik, tanığıydık, beraber yaşadık birçoğunu. Eşim 37 yıldır Rasim'in arkadaşı, kardeşi, gerçek abisi gibi oldu her zaman. 25 yıldır ben onların hayatına tanıklık ediyorum. Biz onların popüler olmayan arka plandaki hayatlarının şahidiyiz. Ve oradaki hayatlarında o kadar çok şey paylaştık ki yurt dışı gezilerde, tatillerde, yemeklerde, kutlamalarda birçok şeyde hep beraberdik. Hatta ben yurt dışındaki gezilere giderken Esra bunu sonradan öğrendi. Rasim'in rahatsızlığından dolayı hep bir acil çantası hazırlardım. Herhangi bir şey olursa ilk müdahaleyi yapabileyim diye mesleğim gereği. Bu kadar endişe içinde zaman zaman olurduk. Özellikle hastalık ortaya çıktığından beri. Maalesef Rasim'in son nefesinde de yanında olmak gibi bir durum yaşadım. Rasim bizim için çok kıymetliydi. Yaşarken, yani herkes gibi yaşarken bazı şeyleri anlayamıyorsunuz, düşünmüyorsunuz, değerlendiremiyorsunuz ama beraber taşındık. 13 yıldır aynı sitede beraber oturuyoruz. Onlar bize gelin dediler, biz kalktık geldik, evimizi bıraktık. Her şeyi beraber yaptığımızı düşünüyorum şimdi geriye dönüp baktığımda. Hala evden çıktığımda onların tarafa doğru gittiğimde sanki Rasim oradaymış gibi geliyor bana. Hiçbir şey değişmedi. Söylenecek çok şey var. Daha fazla bir şey Söylemek istemiyorum. Onu çok özlüyoruz. Çok özlüyorum. Benim aynı zamanda can dostumdu. Belki Esra ile bile paylaşmadığımız bazı konularda gider onundan akıl alırdım, danışırdım, dertleşirdik. Çok özlüyorum. Çocuklarımın amcasıydı. Keşke bu devam edebilseydi ama hayat böyle bir şey. Bugün varız, yarın yokuz. Benim söyleyebileceklerim bu kadar. Çok teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Cansın, sen bir şey söylemek ister misin? Teşekkürler.
Çok teşekkür ediyorum. Bazen de aile yaşamındaki insanlar sizin akrabalarınız, dostlarınız, onlar zaten sizle birlikteler. Bazen de işte yollarınızın kesiştiği insanlar sizin dostlarınız olabiliyor. Birlikte tatilleri paylaştığınız, birlikte pek çok şeyi paylaştığınız insanlar olabiliyor. Birol Güven 10 yıl Rasim'le birlikte 80'lere imza attı. Rasim için Birol'un da Burcu'nun da Burcu Güven'in de yeri başkaydı. Ve onları aileden gibi görürdü ve şunu söyleyeyim, bizim hep Rasim sanat dünyasındaki patron olarak nitelendirilen kişilere karşı mesafeli dururdu. Bazen belki yıldızı barışmayabilirdi. Bazı patronlar vardır biliyorsunuz, çok snob olabilirler ya da duruş gereği. Ama Rasim, Birol Güven ve Burcu Güven'le ve ben de dost olduk. Şimdi Birol Güven'le Burcu Güven'i çağırıyorum. Onlar da hislerini paylaşabilirler diye.
Bende patron tipi olmadığı için bana pek patron muamelesi yapmazdı. Zaten aramızda öyle bir ilişki yoktu gerçekten. Bir yapımcı, oyuncu ilişkimiz yoktu. Beraber set hariç her yere gidiyorduk. Tatiller yapıyorduk, yemekler yiyorduk. Şimdi burada toplanma nedenimiz sizin bildiğiniz bir Rasim Öztekin var. Kariyeri, oyunları, eserleri, dizileri, filmleri ve sizin bildiğiniz bir Esra var. Gazeteci, sağlık editörü, televizyon programcısı. Ama bilmediğiniz başka bir anlatı var, başka bir hikaye var. Rasim'in gidişinden sonra Esra oturdu, onu yazdı. Bizim de Burcu ile birlikte şahit olduğumuz çok güzel bir aşk hikayesi var. Ne diyelim, çok güzel bir şey oldu bugünün sonunda. Zaten hayırlı bir Bursa'da vesile olacak. Mekanın cennet olsun, huzur içinde uyu diyelim.
Kitabın ilk aşamasından beri zaten Esra ile iletişim halindeyiz. Rasim abiden çok bahsetmek istemiyorum yani. Ne kadar ne anlatabilirim. Kitaptan bahsetmek istiyorum daha çok. Kitap elime geldi. Yaklaşık işten eve döndüm. 3-4 saat sonra kitaba başladım. Ve kitabı elimden bırakamadım. Sanırım yemek yemek istemedim, uyumak istemedim. Her bölümde kitabı okuduysanız veya okuyacaksanız kitabın içinde çeşitli bölümler var. Belki de onları tanıdığım için hep her sahne böyle film şeridi gibi gözümün önünden geçiyordu. Yani onların mimikleriyle duyuluyor. <clears throat> Onların mimikleriyle, konuşmalarıyla, her şeyleriyle geçti. Dolayısıyla belki herhangi birisinden, herhangi bir okuyucudan daha mı fazla etkilendim bilmiyorum. Çoğu zaman gözyaşlarıma hakim olamadım ve Esra'ya ilk mesajım şuydu. Esra şahane olmuş ama bu kitap birçok evliliği de bitirebilir dedim. <laughs> Çünkü herkes şöyle bir geriye dönüp kendi ilişkisini, kendi evliliğini sorgulayacaktır mutlaka bu kitabı okuduktan sonra. Onların ilişkilerine dair tabii ki çok anım var, çok fikrim vardı ama kitabı okuduktan sonra çok fazla eksik olduğunu anladım. O boşlukları doldurdum ve bu aşkın nedenini çok daha iyi anladım. Kitap bütün hikayeleriyle beraber çok değerli kişisel eğitim, kişisel gelişim bilgileri de içermekte. Bu çok değerli. Okurken onları da kavruyorsunuz ve kendi hayatınıza, kendi yaşamınıza belki adapte etmek istiyorsunuz. Bu da çok önemli. Esra harika bir şey yaptın. Bu enerjiyi, bu şahane enerjiyi bizlere aktardın, okuyucuna aktardın. Bu iyi enerjilerin böyle ortamlarda, böyle zor yaşam ortamlarında bizlere aktarıyor olmak çok çok değerli bir şey. Çok iyi hissedeceksiniz hepiniz bence okuduktan sonra. Ve bu aşka hayran kalacaksınız. Çok teşekkür ediyorum. İyi ki yazdın Esra. Bence gerisi de gelecek. Daha çok eksik.
Burcu Güven'e yine herhalde mikrofonda bir problem mi var? Geliyor mu sesim? Ha. Şöyle, demin bir şey unuttum. Aslında kitabın isim babası yarı Birol Güven'di. Bir akşam sohbet ederken ismi Rasim'im olsun dedi kitabın. Ben de Sonsuz Aşk düşünüyordum. Sonsuz Aşk Rasim'im öyle çıktı. Burcu Güven de dedi ki sonsuz onsuz, kitabın iç kapağında onu yaptık. Hem sonsuz aşk hem onsuz aşk. Onun için de sizlere teşekkür ediyorum. Şimdi yine Rasim'in bir abi vardı, bir de kardeşleri vardı. Sanat dünyasından kardeşleri. Şimdi ben sırasıyla çok sevdiği ve çok yetenekli bulduğu, her sefer bana yeteneklerinden bahsettiği, kardeşleri gibi gördüğü, çok güvendiği iki isim var. Önce İlker Ayrık, geniş ailede, 80'lerde hep birinde babası oldu. Evet İlker'cim hoş geldin.
Hoş bulduk. Gerçekten konuşması çok zor. Biz geniş ailede oynarken onun damadını oynuyordum. 80'lerde de oğlunu oynamaya başladım. Kendimi hep bu rütbe kazanmış hissediyordum. Daha fazla aileye girdim, daha fazla evladı oldum diye. Ben ona kimi zaman Rasim diye hitap ederdim. Rasim abi değil. Çünkü yaşıtım gibiydi kimi zaman. Benden daha genç, daha... Çok özeldi. Seni çok seviyorum Esra abla. İyi ki varsın. Sevgiler, saygılar. Teşekkür ederim.
İlker yeni açtığı çok güzel bir çiftlik var. Orada çok güzel bir zeytin ağacı dikti ve ismini Rasim Öztekin koydu. Ona da tekrar teşekkür ediyorum bu naif düşüncesi için. Dedi ki olsa olsa Müjdat Gezen gibi ustalara da zannediyorum çınar ağacıydı yanılmıyorsam. Ama Rasim'i olsa olsa Rasim abi dedi, zeytin ağacı olurdu dedi. Çok doğru. Bence de Rasim ağacı olsaydı zeytin ağacı olurdu. Şimdi Rasim'in bir başka kardeşi var. Gerçekten çok yeteneğine hayran kaldı.
Hatta oynadığı Düğün Dernek gibi, Baba Parası gibi filmlerde oyunculuk değişiyor. Ben usta belki bir sanatçıyım ama gençlerden de çok şey öğreniyorum derken Kıbrıs'ta zannediyorum biraz da birkaç gün için erken geldiniz diye düşünüyorum. Çok teşekkür ediyorum Ahmetciğim, sana ve Çağla'ya.
Ben teşekkür ederim Esra ablacığım. Herkese merhabalar. Yani İlker abinin de bahsettiği gibi biz Rasim Usta ile Rasim abiyle 5 projede yer aldık. Artık Rasim abi olmadığı zaman başarısız olacağımızı hissediyorduk. O kadar şanslıyız. Ben kendimi çok şanslı hissediyorum ve hala Rasim abinin kitap vesilesiyle iyilik yaptığına inanıyorum, devam ettiğine inanıyorum. Çok teşekkür ediyorum. Sen de iyi ki varsın Esra ablacığım. Hepinize sevgilerimle, saygılarımla sağ olun.
Ahmet Kural'a da çok teşekkür ediyorum. Kardeşlik, dostluk, birlikte sohbet etmekten zevk almak. Sanat dünyasında bunlar zor bulunan şeyler. Bazen yönetmen olarak birlikte çalıştılar, bazen karşılıklı oynadılar ve en sonda yanılmıyorsam Mandıra Filozofu'nda karşılıklı oynadılar. Şimdi sevgili Müfit Can Saçıntı'yı da çağırıyorum. Müfit de duygularını bizle paylaşsın.
Evet. Merhaba. Herkesin ama herkesin sevdiği çok az insan vardır. Bir tanesi de Rasim abiydi. Buna şahit olduğum bir anı paylaşmak istiyorum sizlerle. 94 senesinde bir şaka programı çekiyorduk. Programın starı Rasim abiydi. Depo günümüzde, tatil günümüzde gel şöyle bir yürüyelim dedi. Yürürken Rasim abi tabii o zaman da çok büyük şöhret. Görenler hep aynı şekilde başlıyor. Oo Rasim abi buyur gel. Sonra o sonu değişiyor işte. Oo Rasim abi buyur gel bir çay iç. Oo Rasim abi buyur gel bir meşrubat iç. O Rasim abi buyur dondurmayı işte falan filan yemek ye. Biraz ilerledik. Adamın birisi duvarın dibinde oturuyor. Duvara yine bir şeyin gölgesi vurmuş. Bir kişi o da gölgeye sığınmış. Ona yaklaştık. Adam Rasim abiyi gördü. Oo Rasim abi buyur gel dedi. Böyle sağına soluna baktı. İkram edecek bir şey yok. Abi buyur ben çekileyim sen gölgede dur dedi. <laughs> Yani ya halkımız Rasim abiyle ne hissi varsa paylaşıyordu. Rasim abinin yani beni yönetmen yapan Belki de değil, çok büyük ihtimal Rasim abidir. İşte o şaka programı ilk yönetmenliğinde Rasim abi vardı. Komedi Türk çektik yine MİT yapımda. Onda Rasim abi başroldü. Efendim 80'ler onun sayesinde hani Rasim abi vardı. Mandıra Filozofu'nda yani kabul etmekle bile beni yönetmen yaptı. Çünkü yani ilk başrol bir çocuğun ilk sinema yönetmenliği kabul etmeyebilirdi. Ve ya destek olmak için kabul etti yani. Kolay da reddeden bir adamdı. Belki basına malzeme çıkar. Kimi reddettiğini söyleyeyim. Nuri Bilge Ceylan'ın Kış Uykusu'nu Haluk Bilginer'den önce Nuri Bilge Ceylan Rasim abiye teklif etmişti. Ya kabul etseydi işte o Cannes'lara gidecek, bütün dünya kapıları açılacak. Reddetti. Niye reddettin abi dedim. Dedi ki şimdi de bir av sahnesi var dedi. O dedi kamerayı buraya koyar dedi. Beni de 2 kilometre şeye gönderir dedi. Gel der dedi. 2 kilometre boyunca beni yürütür, benim kalbim dayanmaz dedi. O yüzden reddettim dedi. Bir iki bir şey daha, setimizin de hem en disiplinli, en ciddi kişisiydi. Hem babasıydı hem yaramaz çocuğuydu. Öyle şeyler de yapardı. Hiçbir zaman işte 5 yıl ben yönetmenlik yaptım, 193 bölüm. Bir gün bile, bir dakika bile gecikmedi. Sonra başrollerin genelde yani herkes tabii loş sırasına girer, başrollerin yemek ayağına gider, Rasim abi herkesle sıraya girerdi. Örnek olurdu. Öğretmenlik, ustalık yaptı ama hiç çaktırmadan gösterişsiz bir şekilde hepimiz yaptı. O yaramaz çocukluk kısmını da şöyle söyleyeyim, işi biraz daha eğlenceli hale getirmek için. Gün işte bir sahne çekildi. Özlem Türkat'ın yakınları çekiliyor. Rasim abi sahnede yok ama o konuda da çok mütevaziydi. Çekilmediği halde yine oynuyor, rolünü veriyor, repliklerini veriyor. Ciddi de bir sahne. Özlem de kolay gülmez. Konuşurken konuşan birden gülüyor. Kestik. Bir daha başlıyor. Özlem gülüyor. Ne oluyor dedim ya, gülünecek bir şey de yok. Ben Rasim abi görmüyorum. Bir baktım kafasına o televizyon üstüne örtülen danteli koymuş. <laughs> Ciddi bir şekilde Özlem öyle replik veriyor. Aslında bir taraftan da test ediyor oyunculuk kontrollerine, bir şey öğretiyor orada da kontrollü olmaları için. Böyle çok anılarımız var.
Şöyle söyleyeyim, Yunus Emre'nin söylediği bir şey var. Ölürse ten ölür, canlar ölesi değil diye. Bazen ölümsüzlük çok anlamlı gelmiyor, boş bir laf gibi geliyor bazen ama konu bir sanatçıysa, Rasim abi gibi bir sanatçıysa hakikaten doğru gibi. Çünkü biz Rasim abiyi kaybettiğimizde ben ne yaptım? YouTube'dan gittim, Boş Dedem ve Kalbısı'nın bütün bölümlerini baştan sona seyrettim. Hala da özlediğimde onun eski dizisini açıyorum, seyrediyorum. Öyle. Ve iki büyük aşkı vardı. Bir tanesi meslek aşkı, bir tanesi de Esra Hanım'a olan aşkı. Nasıl sete bir gün bile gecikmediyse Esra Hanım'a da bir gün bile gecikmedi. İş bitince koşa koşa giderdi. Biz de o aşka şahitiz. Sadece sanatçının ölümsüz olduğunu değil, bir kitap yazarak aşkın ölümsüz olduğunu göstermiş Esra Hanım. Hakikaten vefat etmekle, kaybetmekle aşk bitmiyor. Ah, belki de daha da artıyor. O özlem, hasret, aşkı artıyor. Çok teşekkür ediyoruz böyle bir kitabı da imza attığı için Esra Hanım'a. Sağ olun, var olun. Biraz uzattım, kusura bakmayın.
Ben de Müfit Can Saçıntı'ya çok teşekkür ediyorum. Dedi, aşk belki daha da büyüyor. Ben aslında yas acısıyla aşk acım benim bir karıştı. Psikoloğumla da onu konuştum. Liseli kızlar sadece yaşamıyorlar aşkı. Liseli gençler. Sevdiğiniz insanı, her şeyinizi kaybettiğinizde yas acısı daha da katlanıyor. Nuri Bilge Ceylan'ın filmiyle de ilgili bir şey söylemek istiyorum. Rasim kalp hastalığı nedeniyle, kitapta zaten hepsi var. Dışarıya Rasim hep güler yüzlü. Filmlerde hep güldüren, özellikle geniş ailede 80'lerde ailenin güçlü, ton ton güldüren babası. Uzun belki de bilmediği çok ciddi bir kalp problemi vardı. Rasim hep bunu insanlara fazla hissettirmeden, kendi çok hızlı yürüyemezdi, kimseyi çok rahatsız etmeden, onları hayatın içine o kadar yayarak yaşadı ki, 2009'dan sonra ve 12 yıl öyle güzel yaşadı ki, doktorların mucizesi, Tanrı'nın mucizesi de sayesinde diyorum, kavuk aldı, kavuk devretti. Nuri Bilge Ceylan'ın filminde oynamayı çok istedi ama kalbi izin vermedi kar sahnesi olduğu için. Şimdi sanat dünyasından bir başka dost, bir başka ne kadar iyi kalbi var dediği, bizim o çay kahve sohbetlerimizde bir ismi çağırıyorum. Aydın Sarman. Evet Aydın, şimdi biraz sana vereyim sözü.
Bir şarkısın sen, ömür boyu sürecek, dudaklarımdan yıllarca düşmeyecek. Katılır mısınız? Bir şarkısın sen, ömür boyu sürecek, dudaklarımdan yıllarca düşmeyecek. O bir mucizeydi bana göre. Mekanı cennet olsun. Çok sevgiler.
Aydın Sarman'a çok teşekkür ediyorum.